Ramazan-ı Şerif'teki orucun nefsin terbiyesine baktığı hikmetlerinden bir hikmetini okuyacağız. İnsan nefsi malum insanın en zararlı düşmanı, fakat aynı zamanda da insanı da manevi terakki noktasında en hızlı terakki ettirecek unsurlardan bir tanesi. Yani nefis bana neden verildi? Onu terakkiye vesile kılmak. Yani Yunus Aleyhisselam'la bize ders verilen Yunus Aleyhisselam malum bir balık tarafından yutuluyor. O balığın bu asırda bize akan veçi nedir? İnsanın nefsidir. Balığın içerisindeysen, yani nefsin içerisindeysek nefis nereye, balık nereye, biz oraya. Ama nefsi doğru kullanırsak, yaratılış gayesine doğru yönlendirirsek o zaman balığın üzerine binmiş oluyoruz. Balığın üzerine bindiğimizde balık bizim için çok hızlı bir mesafe kat etme aracı olmaya başlıyor. Nefis de böyle insan için gerçekten önemli bir araç. Ama nefsi amaç yaptığımızda, araç olmaktan çıkardığımızda nefis bizim manevi helaketimize de vesile olabiliyor. O yüzden nefsimizi sevmemiz lazım. Nefsimize muhabbet göstermemiz lazım. Bunun da ölçüsünü bize şöyle verdiği sözlerde. Nefse muhabbet nasıl olacak? Nefsi nasıl seveceğim? Ona acımak bir, terbiye etmek iki, zararlı hevesattan men etmek üç ve bu üç noktayı yaptığımız zaman ne olacak? O vakit nefis sana binmez, seni hevasına esir etmez. Belki sen nefsine binersin, onu hevaya değil hüdaya sevk edersin. Demek ki nefse olan muhabbetin ölçüsü üç tane noktayı nazar alarak yapılacak. Ona acıyacağız, terbiye edeceğiz ve zararlı hevesattan onu men edeceğiz. Çünkü nefse acımak insanın birinci vazifesi, birinci vazifelerinden tabiri caizse. Çünkü neden? Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki nefsinize zulmetmeyiniz. Nefsine zulmetmek ne demektir? Nefsin her istediğini yapmak demek değildir. Çünkü insan nefsi ahirette azabı tadacak olan, yaşayacak olan insan nefsidir. Dolayısıyla ona zulmetmeyiniz. Yani onun zararlı hissiyatlarını, hevesatını tatmin için uğraşmayınız. Onu terbiye ediniz. Nefsinize bu noktada zulmetmeyiniz. Çünkü azabı çekecek odur. Şimdi nefis bu noktada oruç vasıtasıyla bir terbiyeye giriyor. Nasıl terbiyeye girdiği şöyle izah ediliyor. Diyor ki nefis kendini hür ve serbest ister ve öyle telakki eder. Hatta mevhum bir rububiyet ve keyfe ma yaşa hareketi fıtri olarak arzu eder. Hadsiz nimetlerle terbiye olunduğunu düşünmek istemiyor. Hususen dünyada servet ve iktidarı da varsa, gaflet dahi yardım etmiş ise bütün bütün gasıbane hırsızcasına nimeti ilahi hayvan gibi yutar. Şimdi burada birçok nokta saydı. İnsan nefsinin hususiyeti şu: kendini özgür, hür, serbest görmek ve öyle telakki etmek istiyor. Ve dolayısıyla mevhum bir rububiyet, yani Rablık dava ediyor.
Keyfe ma yaşa, yani kafasına göre hareket etmeyi ister. Hassiz nimetlerle terbiye olunduğunu düşünmek istemiyor ve servet ve iktidarı varsa, yani belli bir gücü, belli bir imkanı da varsa, bir de gafletle yardım etmişse bütün bütün nimetleri, maddi ve manevi bütün nimetleri hayvancasına, hırsızcasına nimet ilahi hayvan gibi yutar diyor. Şimdi bu noktada insan nefsinin hususiyetleri bunlar. Yani biz ne yapacağız? İnsan nefsi terbiye olunması, tabiri caizse dizginlenmesi gereken bir vahşi hayvan hükmünde. Eğer biz bu vahşi atı, vahşi hayvanı eğer ıslah eder, terbiye edersek bu bizim için bir terakki vesilesi, bir manevi açıdan bir terakki vesilesi haline gelecek. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Bir kere onun hür ve serbest olmadığının farkındalığını ona hissettirmemiz lazım. Bir. İkincisi kendisinin bir abd olduğunu, yani böyle iddia ettiği gibi bir Rablık vehminde bulunmaması gerektiğini ona ders vermemiz lazım. İki. Üçüncü olarak keyfe ma yaşa hareketi ona tattırmamamız lazım. Yani nefsimizi dizginlememiz lazım, sınırlamamız lazım, had koymamız lazım, ölçüler koymamız lazım. Onun her istediğini yerine getirmememiz lazım. Yine hadsiz nimetlerle terbiye olunduğunun farkındalığını ona hissettirmemiz lazım. Ve de gafletten uzak durup nimetlerin nimet olduğunun farkındalığını ona yakalatmamız lazım. İşte bütün bunları bize ders verecek en büyük hakikat Ramazan ayı ve Ramazan ayındaki oruç. Neden? Çünkü Ramazan-ı Şerif'te en zenginden en fakire herkesin nefsi anlar ki kendisi malik değil memlüktür. Yani öyle kafasına göre hareket eden, iktidarı gücü olan bir varlık değil, tam tersi bir malikül mülk tarafından terbiye olunan, idare olunan bir memlük olduğunun farkındalığını Ramazan ayındaki oruç yani nefse ne yapıyor? Ders veriyor. Yine kendisinin hür değil bir abd olduğunu, emir olunmazsa, yani Cenab-ı Hakk'ın emri olmadıktan sonra en adi ve en rahat şeyi de yapamaz, elini suya uzatamaz diye mevhum rububiyeti kırılıyor. Yani insan nefsi Ramazan ayında tabi iman olmak şartıyla o ibadet içerisinde, oruç ibadeti içerisinde şunu anlıyor. Yani ben öyle kafama göre hareket edebilen bir varlık değilmişim. Yani Cenab-ı Hak bana emir vermeden ben elimi suya uzatamıyorum. Ben bir yaratıcı tarafından, o yaratıcının tahtı emrinde bir kul, bir abdim. Dolayısıyla benim kendime ait bir malikiyet davam yok. Kendime ait rahatça kafama görece yaşayacağım bir hayatım yok diye ne yapıyorum ben Ramazan ayındaki oruç vasıtasıyla bu rububiyeti kırıyorum ve ubudiyet şuurunu takınmaya başlıyorum ve hakiki vazifem olan şükre ne yapıyorum? Girmiş oluyorum. Dolayısıyla Ramazan ayındaki oruç insanın nefsini adeta gemliyor, terbiye ediyor ve insanın nefsinin anlamak istemediği, kabul etmek istemediği birçok noktayı da oruç vasıtasıyla insan nefsine ders vermiş oluyor.